Arkadaşlar annem böyle yumurtaları almış ama paketini çıkardım çünkü. Arkadaşlar sarı renk ikisini farklı. Arkadaşlar ben jelatini çıkartıp bize verdi. Böyle iki tane var. Neyse boş ver bunları alalım. Çok güzel. Çok güzel, şimdi açıyorum. Arkadaşlar altın rengi yumurta acaba nasıl bir şey çıkacak? Bilmiyorum ne serisi acaba, bu bir şey serisi de göstermiyor. Açtım arkadaşlar. Bu oyuncak Instagram'da falan var. Bu da çikolata. İlk önce çikolatasını tadını test yapalım. Bu arada hemen yırtıldı şurası. Neyse çikolatasının hepsi yırtılmadı en azından. Çikolata paketinin çabuk yırtılıyor. Aa, yıldızlı mısır gevrekler var bunun içinde de. Kaşığı plastik, güzel bu. Bu güzel şimdi. Hediyesini açıyorum. Nereden açıldığını bulayım ben. Ne? Bilmiyorum. İlk önce şuna bakalım. Yapıştırması var kedi. Tavşanlısı da varmış. Bana kedisi çıkmış. Şöyle bir tane oyuncak koydum öyle. Hemen yapmak istiyorum. Oyuncağı yapıp geleyim. Arkadaşlar yaptım. Kedisini de çıkardım. Şu çıkarmanın içinden şöyle çok tatlı bir kedi. Şimdi diyor bunu çek dönüyor diyor ama benimki dönmedi maalesef. Bunu döndüreceğiz galiba, bu sonra çekeceğiz. Ay. Olmuyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar öbürüne geçelim. Bunu güzelmiş ama olmuyor arkadaşlar. Şunu şöyle koyayım. Bu böyle açınca daha kolay. Çikolatası. Yine aynı bir şey. Çikolatasını ondan yemeyeceğim. Şöyle bir çıktı. Bu arada dikkat ettiniz mi? Ama hepsi sarı. Sarılı marılı bir şey çıktı. Allah'ım yarabbim. Sinirim bozuldu ya. Ama böyle bir şey. Kapalı.
Balık çıkmış. Fili zannettim. <laughs> Hemen oyuncağı yapıp geleyim. Arkadaşlar şunlar böyle çıkacak. Cırt cırtlıymış. İkisini de çıkarttım. Arkadaşlar yaptım şöyle çok tatlı bir şey çıktı. Kuyrukları var, böyle sallanabiliyor mu ne işte. Şu böyle sallanabiliyorlar arkadaşlar. İki tane kuyruklu var. Böyle ay. Şöyle bir tane var. Bir de bunu çektiğimizde dönen bir şey var. Galiba buraya lastik takmamız lazım. Böyle mi ne oluyor? Görüşürüz. Aa, buldum arkadaşlar. Bunu böyle yapıyoruz. Buraya iki yere galiba şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar ben buldum galiba. Böyle değil arkadaşlar. Bakın şuradaki gördüğünüz delik yere buraya lastik koyuyoruz ve fırlatınca dönüyor. Görüşürüz video. Bugünkü videom ay çıkmaya başladı bir an. Görüşürüz. Bugünkü videom bu kadardı. Kapanışı çikolatayla yapalım. Görüşürüz. Arkadaşlar bunun gibi daha fazla seri gelmek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.